Merhabalar Gezen Basın takipçileri. otuz Ağustos Zafer Bayramınızı en içten dileklerimizle kutluyoruz. Burada Tokat Cumhuriyet Meydanı'ndayız ve otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlamalarını izledik hep birlikte. Sizi de görüntülerle baş başa bırakıyoruz.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın
Merhabalar, otuz Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun. Ne hissediyorsunuz?
Teşekkür ederim. E, mutluyuz tabii ki. Böyle günlerde halkımızın özellikle yoğun e, katılım sağlaması beni çok mutlu etti. E, havanın e, biraz soğuk olması ve saatin geç olmasına rağmen kalabalık var. Coşkulu bir kalabalık var. O yüzden gururluyuz.
Gün yedi düvelin bir olup Türkiye'mizi yıkamadığı bir gün. Kahramanlarımız, kadınlarımız, erkeklerimiz, Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere şehitlerimizle Türkiye Cumhuriyeti'nin yenilmez olduğunu yedi cihana bildirmiş oluyoruz buradan. Tabii Türkiye Cumhuriyeti'nin ne olduğunu herkes buradan gördü. Bir dahi bu günleri inşallah bu devletimize, bu milletimize yeni bir kurtuluş savaşı yaşatmaz diyorum Rabbim. Hepinize saygılar sunuyorum. Gününüz ve otuz Ağustos'unuz kutlu olsun.
otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun. Sen, sen ne hissediyorsun?
İyiyim. Böyle garip oldu <laughs> ama yorulduk yine.
Mutlu musun? Buradaki kutlamalar güzel mi?
Çok güzel.
Atatürk'ü seviyor musun?
Çok.
otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun Şuracığım. Ne hissediyorsun?
otuz, otuz Ağustos'ta Zafer Bayramı kutlu olsun. Atatürk'ü çok seviyorum.
Mutlu musun?
Çok mutluyum.
Burası güzel mi? Eğleniyor musun?
Altın güneş orada sırmalar saçar.